Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Çok süper bir oyun. Yani burada bir katil var, imposter dediğimiz. Bir de nasıl diyeyim şeylerimiz var. Lokal, yani yeni bir şey oluşturmayacağız. İsmimiz Yavuz. Yani onu değiştirebilirim. Değiştirelim. Fatih yapalım. Şöyle Fatih uzunca olsun. Yani bir tane kreatör oluşturmayalım çünkü yok. Yeni bir tane bildiğimiz birisine girelim. Şimdi burada ne varmış? 2 imposterlı 7 kişilik oyun. Buna katılalım hatta. Buna katılalım. Evet, Urci. Şimdi bindik rokete uçuyoruz. Fatih Türk var mı ya? Türk. Türk, Türk. Vallahi arkadaşlar Türk yok herhalde ya. Bu olmuyor ya. Böyle Türk lazım bize ya. Arkadaş olmayacak bu. Şimdi şuradan şuraya. 10 kişi. Aha sus. Susun babacım. Susun. Susun. 2 imposter. Kimiz lan? Aha, imposter ben değilim. Imposter ben değilim. Aha, tuttu. Görevlerimizi yapalım. Aha, kim öldü? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kim öldü? Kim? Kim? Siyah mı? Siyah mı? Blok mu? Ne diyorsun arkadaş ya? Olmuyor böyle. Ben diyeceğim ki ya atın siyah olsun ya. Hadi gönder siyah. Siyah gönderek babacığım. Siyah nerede? Gönder baba ya. Hadi bay bay. Siyah verdik baba biz oyumuzu. Herkes siyah, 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 siyah. Arkadaş nasıl iş ya? Bilmiyoruz, kimseyi görmedik ya. Aha Blob. Blob ölmüş. Ne olmuş? Blob'a ne oluyor? Konuşuyor mu? Merhaba arkadaşlar. Hello. Hello. Siyah. Bye bye. Bye bye siyah. Siyahı gönderdik. Neden gönderdik? Ama impostermış görüyorsunuz. Sıfır imposter mı? Bir tane imposter mı kaldı? Ne oldu? Hı. Şimdi burada görevimiz var mı? Yok, burada görevimiz yok mu? Niye buraya gidiyoruz? Heh, burada. Ah. Ah öldü. Ah öldü. İki kişi gitmiş. Blocks. Kim lan? Blocks nereye gitti? Kim gitti? Ne? Green mi? Of. Beni. Green arıyor. Aa, ben görmedim ki bir şey. Green'i mi atsak? Green'i atalım ya. Ne uğraşıyoruz? Green. Yeşil atalım diyoruz yani. Atak gitsin ya yeşil atalım. Evet. Nerede? Aa. Bunlar bay bay. Yani yeşile oyumuzu verdik. Cio. Bilmiyorum arkadaşlarım uydum. Herkes yeşil deyince ben de bastım yeşile, bilmiyorum artık. Imposter mıydı değil miydi? Anan imposter. Hani o imposter'dı herhalde. Gidelim görev yapalım. Tek başıma gezmek istemiyorum. Sıkıntılı yoksa buralar biliyorsunuz.
Gidelim. Görevimizi yapalım. Öbürünü de yapalım. Görevleri halledelim ki bulalım. Şimdi en de sonunda biri gelip şey yapacaktır. Aha. Aha yine öldü. Yine öldü. Kim vardı ki orada ya? Kim vardı? Kim? Ya pembeyi atın, pembeyi ya. Pembeyi atın, pembeyi. Pembe. Uğur. Gayet. Bunu gönderin ya. Bunu gönderin. Bunu gönderin baba ya. Ben buna basıyorum ya. Urgay. Bu var ya, bu plancı var ya. Ne yapıyor biliyor musun? Öldürüyor, öldürüyor adamları. Öldürüyor, öldürüyor. Ben değilim, ben değilim, ben değilim. Ha, yürü git, basın ona. Please diyor, bak bak bak, ben değilim, lütfen, lütfen diyor. Lütfen diyor. No, sen gebereceksin. Seni yok ya, o değil. Bence ben diyorum ki pembe. Ama hiç ben bilmiyorum ki nasıl olacak. Pembeye basalım oylara, basalım oylara. Hadi. Hadi tamam, kırmızı bas. Hadi. Hadi sene, hadi boşa at o zaman, boşa at, bir şey yap. 30 saniye boşuna bekletiyorsun bizi ya. Hadi. Hadi sene, hadi sene, hadi. Hadi be. Niye bu kadar beklettiler bizi ya? Ne? Bakın. 2-1 tamam, artık bitti. Kim attı? Hadi kimseye atamadık mı? Ana yok. Kimse, bir tane imposter var. Yok, kimseye atamadık. Bu Urga diyorum ben. Gel. Bunun arkasından gel. Yoksa bizi öldürecek mi? Bakın. Görevimizi yapalım. Yok canım. Kesse keser de. Kesse keser de. Bu nasıl bir oyun lan? Ha, hepsine basacakmış. Aha kırmızı. Dur. Gel gel gel. Maviden güvendim. Mavi herhalde değil ya. Mavi iyi gibi. Kablo bölümümüzde şuraya kablolarımızı yapalım. Şimdi şunu arttıralım. Tamam. Tamamdır. Şimdi öbür görevdeyiz.
Hı. Şimdi bunu şöyle döndürdüğümüzde evet bu da tamamdır. Arkadaş görevimizin hepsini bitirdik biz ya. Bu pembe de sıra pembe işte. İşin içinde bu pembe var ya. Kafeterya. Kırmızı kesse keserdi beni ya. Kırmızı kesse keserdi. Ne ama kesse keserdi. Hadi görevleri bitirelim arkadaşlar. Ne bu ya? Bunu da halledelim. Evet. Şimdi bunu şöyle ortaya oturtturduk. Komplete. Son bir tane görevimiz kalmış. O nerede? Ha. Şurada. Hemen gidelim. <laughs> Hadi. Burada mıydı? Evet burada. Son görevim bu. Ben görevimi bitirdim artık. Nerede kart? Nerede kart? Şu. Bekleteceğiz mi biraz? Ne oluyor lan? Niye yapamıyoruz? He, bak bence ne yapacağız? Çekmeyeceğiz. Çekeceğiz mi? Ya bunu yapamadım ya. Ah. Aha kahve. Kahve kahve. Kahve hiç görmedim. Kahve ya. Öbürleri hep bu baba. Gönderin bunu. Ver oyu. Ver. Pembe ölmüş görüyor musun lan? Pembe dedik. Ver. Hadi lan. Beni attılar lan. Beni attılar. Mallar beni attı. İnen ama beni attı. Imposter değilim ki lan ben. Ha, kaybettik. Kaybettik. Kahveymişti görüyor musun? Ben dedim kahve diye size. Dedim. Ekip ya. Hiç güzel olmadı ya. Türk var mı lan? Türk. Baby diyor. Thomas diyor. Türk yok mu lan? Hadi. Aha. Çikolata. Çikolata Türktür lan çikolata. Bastır lan. Ne oldu oğlum? Çikolataya giremedik.
Ezoboğan. Ezoboğan Türk gibi lan. Ezoboğan 1. Ezoboğan 1. Giremedik yine ya. Bu Türkler ne böyle, herkes doldurmuş çayı ya. Demi. Demi Türk müdür ya? Demi. Türk var mı lan? Buraya da. Türk var mı arkadaşlar? Gönder. Beyaz olmuşuz. Güzel. Bakalım var mı? Start. No play. Oh my god. Aha başlıyoruz. Şşş diyecek şimdi. Şöyle bir hareketi var. Evet. Evet yaptı. Şiş, susun bakalım. Aha. Aha. Baba. Geberteceğim onu size. Kankasto. Şöyle bir gidelim. Nerede görevimiz var? Evet, şurada bir görevimiz var. Evet. Oradaki görevimiz. Tamam. Tamam. Şimdi kameranın başında biri var mı? Şimdi şunu yapalım. Heh. Görevimizi yapıyormuş gibi bunu avlayacağız. Ne oluyor la? Babacım hadi ya, çok güzel. Bay bay. Ne oldu lan? Sen de aşağıdakini kesecektin. Dandik. Bir yo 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 yo. Yellow. Ya. Hastır lan. <laughs> Yellow bizden lan. Kankas kankas. Kankas. Kankas kankas. Kankas. Hay be, kendi adamımızı gönderiyoruz. Görüyor musun lan? Yaptığımız işe bak. Bu bizdendi ya. Unuttuk gitti arkadaşlar. <laughs> Pardon. Kendi adamımızı parçalayacağız. What diyor. Adam diyor niye beni yazdın? Ne istiyorsun benden? Kankas, kankas, ti impostera. Evet, kankas. Hadi kankası gönderelim babacığım. Ben yukarıdan kestim, o aşağıdan kesti. Kankas, evet. Evet. Hadi. Poster'la 2 ona 2 ona. Kimse gitmiyor herhalde.
Mal kanka satacaktı. No, kimseye atamadık babacım. İki imposter devam. Kankas. Kankas diyor. Aha geldim. Turuncu. 3, 2, 1 ve baba böyle yenerler oyunu. Böyle yenerler. Pat diye ısırdık gömdük. Ekip game. Hadi bir den daha. Hadi bir den daha. Hadi. Kime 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 kime? Oho aşağıda. Türk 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 Türk. Türkler gel baba. Naber? Naber canım? Yok. Takmayalım. Yok maske takmayalım canım ya. Olmuyor. Maskeyi sevmiyorum. Niye kimse gelmiyor mu lan buraya? Hadi. Lan bir kişisin. Kesti. Kesti be. Gerçekten de kesti fiyakamı. Çık git. Tülin'e girerim ben de. Tülin canım benim. Merhaba. Ne haber Tülin? Ne haber Tülin? Livi kimmiş lan?
Herkes Türk mü baba? Türk var mı Türk? Çanlogar, Gökdeniz, Mustafa. Güzel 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 güzel. Güzel. Evet. Go go. Şşt, babacığım sus. Bekle. Analarını ağlatacağız. Imposter'ım baba. Analar Tülin. Tülin. Mıstık. Mıstık öyle değil. Ben şurada görevim var. Mıstık. Anam anam. Low. Mustafa değil babacığım. Hermoni, Hermoni. Hermon. Hermon, Hermon. Hermon. Hermoni, Hermoni. Kime attın Tülin? Yine imposterlık peşindeyiz ve Mustafa Pico diye imposter dediler ama Mustafa imposter değildi. Imposter biziz babacığım. Imposter biziz. Imposter biziz. Şurada görevimiz nerede var? Evet. Kimse yok mu lan? Şimdi arkadaşlar bu imposterlık işi çok mübarek bir iş. Ondan uçan logar bu işin başı. Uçan logarın kellesini alalım. Uçan logarı öldüremiyoruz baba. Bu ne ya?
Yani. Hay be. Uçan Logar gördü ama Victory. Arkadaşlar böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen beğen tuşuna basınız. Lütfen beğen tuşuna basar mısınız? Ayrıyeten kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlardan destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Ve yine Tülin var. Tülin ne haber diyeyim. Tülin. Tülin. Ne haber? Gönder Tülin'e. Yine aynı takımdayız. Ne haberiz? Uhu. Tülin yine beraberiz. Aa, Tülin ne diyor? İyilik senden. Aynı be. Aynı. Aynı koşturuyoruz. Aynı. Oy, öyle. İyilik senden. Biz de iyiyiz. Biz de iyiyiz. Biz de iyiyiz babacığım. Öyle. Ne var burada? Aha. Rengimi turuncu güzel mi? Şey mi yapsam? Pembe, kırmızı. Bir like. Ne diyorsunuz? Oo. Yok ya. Şöyle kovboy şapkası. Bizde. Tamam. Rengimiz siyah. Kovboy şapkamız. Güzel. Biz siyah ve kovboy şapkalı Tulin ve ben savaşıyoruz. Türk müsün? Jane. Yellow. Türk müsün? AS babacım. Aleykümselam. Türk çıktı. Thank you. Güzel. Arisha. Arisha kimmiş? Arisha. Arisha. Açık yeşil yani mavi. Türk müsün canım? Oho, Çakır geldi. City ha. Allah'ım benim Allah. Bir sürü kişimiz var. 6 kişilik. Hadi. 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 Haydi. Siyahların kralı ve at olan. Evet, birisi mesaj yazmış. Siz nerelisiniz? Ankara baba, Ankara. Sen Sen Jane A O N N Çakır. Ne diyorsun babacığım? Çakır sen Türk değil misin? Türk değil misin? İstanbul. Vay Çakır'a bak. Samsun. Samsun geldi. Jane'den başka Trabzon Rize. Vay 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 vay. Trabzon. Trabzon. Ankara var, İstanbul var, Trabzon var. Haydi açılın, Samsun var. Başka ne var? Hadi lan. 10 kişiyiz. Hadi. Hadi bir sus harfi nerede ya? Hadi. Tamam ben yapıyorum o gelmeden. Sus babacığım susun. Eylül yani gel Ero. İki imposter var aramızda. İki imposter. Hayır ya ben değil. Nereye gidelim? Oksijen yerinde sıkıntımız var. Gidelim oksijen. Hayır, şurada var yani görevimiz. Var mı? Yok görevimiz. Oksijen yerimiz neredeydi? Evet, yok. Hadi. Şuraya bir girelim. Yani tübün de burada. İki kişi burada. Gang konusunu görüyoruz. Sıkıntı yok gibi. Bizim niye görevimiz nerede? Ben neredeyim ki? Aa, sonuçta görevimiz var. Heh, şurada şurada. Görevi göremiyoruz. Koca görevi göremedik. Evet, kablo bağlama uzun ve zahmetli. Ölme ihtimalimiz yüksek oluyor bu olayda. Heh. Şimdi buradaki görevimiz açıldı. Hadi bu ki. Bu ki. Hızlı yapalım. Yoksa var ya kesecek. Aha. Biz de öldük lan. Yok vallahi biz ölmemiş yapar. Of, adam ne kesiyor. Turuncu. Neydi bu turuncu, Çakır mıydı lan? Yok. Çakır. Sensin. Değil mi? Allah Allah. Lan Çakır. Lan Çakır. Lan Çakır lan. Vay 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 vay. Lan beni attılar ya la.
Ulan öküz oğlu öküzler. Çakır dedik o kadar. Neyse görevimiz vardı. Görevlerimizi yapalım o zaman. Biz görevimizi yapalım baba. Görevimizi yapalım. Görevimizi gel gidelim görevimizi. Yani biz bunu yapıyorduk en son. Burada gitti var. Lan çakır lan. Bakalım. Nerede? Bizim görev nerede lan? Bu sürü kişi başına durunca yapamıyorum. Başka göreve gidelim ya. Boşver. Görevlerimizi bitirelim de. Ölmüşüz. Hayaletiz artık. Şimdi döndür baba. Tamam. Gidelim. Yeni görevimize. Hayaletler yerden geç. Ölmeliydik bayağıdır. Onu da öldük. Kameraya giden de yok ki hiç. Hiç kameraya giden de yok arkadaş. Bir bakın. Kim vuruyor, kim öldürüyor. Ay çakal vay. Nerede bizim görevimiz? O ikiye gideceğiz. Tamam geldik. Evet. Yani bunu basılı tutacağız arkadaşlar. Tamam bitti. Altta görevimiz var. Hızlıca. Heh. O elmas var lan. Elmas var. Ah. Ne olmuş? Hadi. Şuraya gidelim. Jane Gang Gang. Ben dedim ya. Jane ne ben ne dedim, siz ne oldu? Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen beğen tuşuna basıp aşağıda yorum yazabilirsiniz. Artık yeter ya, çıkalım. Çıkalım arkadaşlar Leave Game. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan bildirimleri de açık değilse lütfen açınız. Oyun güzel. Böyle oyunların devamlı gelmek istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın.